Yukarıda verilen denkleştirilmemiş redoks tepkimesinde 1,6 mol su oluşması sonucu meydana gelen klor gazı normal koşullar altında kaç litre hacim kaplar? Şimdi ilk yapmamız gereken bu verilen tepkimeyi denkleştirmek. Bunun için tepkimede yer alan tüm maddelerin yükseltgenme basamaklarını bulalım. Sodyum daima artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Oksijen eksi 2 alır burada. Eksi 8. O zaman mangan artı 7'dir. Hidrojen artı 1, klor eksi 1, sodyum artı 1, klor eksi 1. Klor eksi 1 alır, bir metalle bileşik yapmış. Eksi 2 olur. O halde burası 2 artı 0 artı 1 ve 2 eksi. Şimdi yükseltgenme ve indirgenmeleri tespit edelim. Mangan 7 artıdan nereye gitmiş? 2 artıya gitmiş. Dolayısıyla indirgenmiş. Peki klor eksi 1'den 0'a gidiyor. Dolayısıyla burada yükseltgenmiş oluyor. Başka da yükseltgenme basamağı değişen yok. O zaman ilk önce manganı yazalım. Mn 7 artıdan nereye gidiyordu? Mn 2 artıya. Ve bu 5 elektron alarak gerçekleşecek bir durumdur. Peki klor eksi 1'den neye dönüşüyordu? Klor gazına, yani Cl2'ye. Peki denk olması için şuraya 2 yazıyorum. Eksi 1'den 0'a gidince 1 elektron veririz ama 2 tane olduğu için klor 2 elektron verilmiş olur. Alınan ve verilen elektron sayılarının eşit olması için ilk denklemi 2 ile ikinci denklemi ise 5 ile çarpmalıyım. Bu durumda 2 tane Mn 7 artı olur. Artı 10 tane klorür. Alınan ve verilen elektron sayıları eşitlendi. 2 tane Mn 2 artı ve artı 5 tane Cl2. Bu katsayıları yerlerine yazalım şimdi. Mn'nin katsayısı 2 oldu. Diğer taraftaki de aynı şekilde 2 oldu. Klorun katsayısı klorürün 10 oldu. Diğeri de 5 oldu. Şimdi yük denkliğini sağlamış olduk. Sırada ne var? Atom denkliği var. İlk önce metallere bakmalıyız. Sodyum sol tarafta 2 tane, sağ tarafta da 2 tane olması için şuraya bir 2 yazalım. Mangan sol tarafta 2 tane, sağ tarafta da 2 tane. Şimdi sırada hidrojen ve oksijen dışındaki ametallere bakmakta. Solda 10 tane klor var. Sağda ise 2, 4 de buradan geliyor. 6 oluyor. 10 tane burada var. 16. O halde benim şurayı 16 yapmam lazım. Ama biliyorum ki bu 16 tane klorürün 10 tanesi redoksa katılıyor. Geri kalan 6 tanesi eksi 1 olarak gördüğünüz gibi kalıyor. Sırada hidrojen var. Solda 16 tane hidrojen var. Sağda da 16 tane hidrojen olması için bunun katsayısı 8 olmalı, suyun katsayısı. Eğer oksijenler denkse doğru yaptık demektir. Burada 8 oksijen var. Bu tarafta da 8 oksijen var. O halde doğru yaptık. Peki 1.6 mol su oluşmasını istiyoruz biz.
Suyun altına 1,6 mol yazarsak kaç mol klor gazı meydana gelir? İlk önce onu bulalım, sonra hacme gidelim. 8'e 5 dikkat ederseniz. 1,6'ya kaç olur? Şunu görebilmek kolaylık sağlar. 8'in 0,2 katıdır 1,6. O zaman 5'in de 0,2 katını almamız lazım. 5'i 0,2 ile çarparsak 1 mol olacaktır. Yani 1 mol klor gazı oluşmuş. Dolayısıyla normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. Cevabımız A oldu. Yukarıda bazı maddelerin indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre verilen maddeler için ifadelerinden hangileri doğrudur? Ametalik aktifliği en düşük olan flordur. İndirgenme potansiyeli ne kadar büyükse ametalik aktiflik de o kadar büyüktür. Verilen 4-3 tepkimede indirgenme potansiyelini gösteriyor. İndirgenme potansiyeli en büyük olan flor olduğu için ametalik aktifliği en büyük olan flordur. Bu yanlış bir ifade o halde. Klorür iyonunun elektron verme isteği florür iyonunun elektron verme isteğinden fazladır. Hangisinin elektron alma isteği daha fazla? Florun. O zaman elektron verme isteği klor anyonunda daha fazla olacaktır. Yani klorun elektron verme isteği, şöyle yapayım. Klorun elektron verme isteği flordan daha büyük. Elektron alma isteği ise florda daha yüksektir klora göre. Peki klorun iyonunun elektron verme isteği florür iyonunun elektron verme isteğinden fazladır. Doğru bir ifade. Florun indirgenme potansiyeli klordan fazla olduğuna göre florun elektron ilgisi daha yüksektir. Elektron ilgisi indirgenme potansiyeli ile bakılacak bir durum değildir. Elektron ilgisi dışarıdan bir elektron alındığında meydana gelen enerji değişimini gösterir. Ve şu bilgiyi de hatırlamanızı istiyorum. Elektronegatifliği periyodik sistemde en yüksek olan element flordur. Elektron ilgisi en yüksek olan element ise klordur. Dolayısıyla florun indirgenme potansiyeli klordan fazla olduğu için florun elektron ilgisi daha yüksektir ifadesi yanlıştır. Elektron ilgisi yüksek olan klordur. Bunun da zaten indirgenme potansiyeliyle belirleyemeyiz. O halde cevabımız B olacaktır. Yukarıda bazı galvanik hücrelerin pil şeması ve standart pil gerilimi verilmiştir. Buna göre galvanik hücresinin standart pil gerilimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada Z yükseltgeniyor, X2 artı iyonu indirgeniyor. Ben bu denkleme ulaşmalıyım. İkinci denklemde Z yükseltgeniyor. Bu benim işime yarar. Bu böyle kalsın. Sol tarafta bu kalsın. Ama X2 artının indirgenmesini istiyorum. O zaman yukarıdaki tepkimeyi ters çevirmeliyim. Ters çevirirsem X2 artının indirgendiği durumu yakalarım. Peki bu nasıl olacak? Bunu bir yapalım birlikte. Ters çevirelim o tepkimeyi ilk önce. Bu da ne olur? O halde Y yükseltgenir. Y2 artı sudaya dönüşür.
Tuz köprüsü ve ters çevirdiğimiz için X yükseltgenmez artık, X 2 artı indirgenir ve X oluşur. Bu durumda pil potansiyelinin işareti tersine döner. Yani bunun standart gerilimi eksi 1,24 volt olur. Böylece bundan kurtulduk. Şimdi bu iki tepkimeyi toplarsak aşağıdakini elde edecek miyiz? Sağda ve solda aynı olanlar giderler. Yani Y'nin buradaki yükseltgenmesi Y'nin buradaki indirgenmesiyle birbirini götürür redoks tepkimesi olarak. Peki geride ne kaldı? Z'nin yükseltgenmesi, X'in indirgenmesi kaldı. Bu ikisini toplarsak aşağıdaki denklem oluyor. O zaman bunları toplarsam da bu tepkimenin standart pil potansiyeline ulaşmış olurum. 2,34'ten 1,24'ü çıkarırsak geriye ne kalacaktır? 1,10 volt. Yani cevabımız C olur. Yukarıda verilen elektrokimyasal pilde zamanla X katı elektrodun kütlesi azalmaktadır. Buna göre verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Eğer X katı elektrodun kütlesi azalıyorsa X yükseltgeniyor demektir. Dolayısıyla X yükseltgenliğine göre bu kısım anot kısmıdır. Yani X elektrot anot elektrottur. Y elektrot da bu durumda katot elektrot olur. Elektronlar dış devrede yola çıkar. X'in yükseltgenmesi sonucu oluşan elektronlar anottan katoda doğru gider. Katot elektrodun üzerine gelirler ve çözeltideki H artı iyonları bu elektronları alır. Elektronlar dış devrede X katı elektrottan Y katı elektroda doğru göç etmektedir. Bu doğru bir ifade. Voltmetre standart pil potansiyelini göstermektedir. Elimizdeki çözeltiler acaba standart koşullarda mı onu bilmiyoruz bakın. Yani sıcaklık 25 derece mi? Derişimler birer molar mı onları bilmiyorum. O yüzden buna kesin bir cevap veremem. Y katı pardon şu evet standart pil potansiyelini gösterir, net bir cevap veremem. Y katı elektrodun kütlesi zamanla artar. Şimdi hidrojenler buradaki elektronları alıp hidrojen gazına dönüşürler. Dolayısıyla Y katı elektrodun kütlesi değişmez. Bu nedenle cevabımız A olur. Yukarıda verilen elektrokimyasal pilin T süre çalışması sonucu açığa çıkan gaz 4,48 litrelik sabit hacimli bir kapta 273 derece sıcaklıkta 2 atmosfer basınç yapmaktadır. Magnezyum 2 artı iyonun indirgenme potansiyeli gümüş artı iyonundan düşük olduğuna göre başlangıç kütlesi 20 gram olan anotun T süre sonra kütlesi kaç gram olur? Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu yapalım. Yükseltgenme potansiyeli magnezyumun mu daha büyük, gümüşün mü, onu şuradan karar verelim. Magnezyum 2 artı iyonun indirgenme potansiyeli gümüşten daha düşükse o zaman magnezyum metalinin yükseltgenme potansiyeli gümüş metalinden daha fazladır. Dolayısıyla magnezyum benim için burada anot olur, gümüş ise katot olur. Peki pil nasıl çalışır? Magnezyum yükseltgenir, 2 artı olur. 2 elektron buradan yola çıkar gider. Gümüş elektronun üzerine gelir ve çözeltideki H artı iyonları bunları alarak indirgenirler. Peki pil denklemini yazalım şimdi. Magnezyum katısı yükseltgenecek demiştik. Magnezyum 2 artı oluşturacak. Artı 2 elektron. Diğer tarafta ise H artı indirgenecek, elektron alacak ve neye dönüşecek? Hidrojen gazına dönüşecek. Tepkime denk olması için alttaki tepkimeyi 2 ile çarpıyorum.
Net pil tepkimesi şu şekilde olacak o zaman. Magnezyum katısı yükseltgeniyordu. 2 tane H artı suda denge tepkimesidir pil tepkimesi. Magnezyum 2 artı suda ve artı hidrojen gazı oluşacaktır. Ve bana diyor ki bakın burada T süre çalışma sonucu açığa çıkan gaz sabit hacimli bir kapta 4,48 litrelik bir kapta 2 atmosfer basınç yapıyor. Bu gaz hidrojen gazı. O halde ben hidrojen gazının molünü bulabilirim bu bilgilerden. Şunu kullanacağım yani. P çarpı V eşittir nRT. Şimdi gazın basıncı 2 atmosfermiş. Hacmi ise 4,48 litre. Mol sayısı lazım bana. R değeri 22,4 bölü 273'tür. Sıcaklık 273 santigrat ise Kelvin olarak yazacağım için 546 yazıyorum. Bu sadeleşme sonucu burada 2 kalır. Bu 2 ile bu 2 de sadeleşir. O zaman N değeri ne gelecektir? 4,48 bölü 22,4 yani 0,2 mol. Demek ki 0,2 mol hidrojen gazı açığa çıkıyormuş. O halde buraya 0,2 mol yazarsak harcanacak magnezyum katısı da 0,2 mol olacaktır. Çünkü katsayılar 1'e 1 gördüğünüz gibi. Peki başlangıç kütlesi 20 grammış anotun. Son durumda ne kadar olacak? Yani T süre sonra ne kadar olacak? 0,2 mol magnezyum kaybı yaşanacak. Peki bu kaç gram? 0,2 çarpı 24 yaptığımızda 4,8 gram magnezyum aşınacak. Başlangıçta 20 gram vardı. 4,8 harcanırsa geriye ne kalacaktır? 15,2 gram. Cevabımız D olur. Seri bağlı ve özdeş dirençli iki elektrolitik hücreden birinci hücrede alüminyum klorür eriği, ikinci hücrede bakır 2 klorür eriği bulunmaktadır. Bu sistemden 9,65 amperlik sabit akım 200 saniye boyunca geçirildiğinde katotlarda toplanan maddelerin kütlesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi elimizdeki iyonlara bakalım. Birinci kapta alüminyum 3 artı ve klorür var. İkinci kapta ise bakır 2 artı ve klorür var. Katotta toplanacak maddeler katyonlardır. Yani birinci kapta alüminyum, ikinci kapta bakır. Yazalım şuraya. Alüminyum nasıl toplanacaktır? Alüminyum 3 artı 3 elektron alır ve neye dönüşür? Alüminyuma dönüşür. Alüminyum katısına dönüşür. Peki bakır? Bakır 2 artıydı. 2 elektron alır ve neye dönüşür? Bakır katısına dönüşür. Şimdi bunları yazdık. Devreden geçen elektronun molünü bulursam toplanan maddelerin mollerini bulup oradan da kütlelerine geçerim. Peki şu formülle bulalım molü. Q eşittir I çarpı T'dir. Peki Q'yu bulacağız. Akım 9,65 amper, süre ise 200 saniye. Şunu biraz düzenliyorum. Tam çarpmıyorum. Bakın şöyle yapacağım. 100 ile çarpalım şunu, 965 olacak. Bir de çarpı 2 kalacak. Bu kadar klomp olacak değil mi?
Bildiğim bir bilgi var. 1 mol elektron 96.500 kulomb. Peki 1 mol elektron 96.500 kulomb ise 2 çarpı 965 kulomb acaba kaç mol elektrondur? O halde soru işaretini bulalım. 2 çarpı 965 bölü 96.500. Bunlar sadeleştiği zaman burada 100 kalır. 2 bölü 100'den 0.02 mol olur. Yani 0.02 mol elektron devreden geçiyor. O zaman şuraya 0.02 mol yazalım. 3'e 1 olduğuna göre 0.02 bölü 3 mol olacaktır. Peki bakırda bulalım. 0.02 moldü. 2'ye 1 olduğuna göre 0.01 mol olacaktır. Şimdi alüminyumun kütlesini hesaplayalım. 0.02 bölü 3 çarpı 27. 1 mol 27 gram çünkü. Sadeleşirse 9 kalır, 0.18 gram olur. Peki bakırı bulalım. 0.01 çarpı bakırın 1 molü 64 gram. 64 ile çarptığımızda 0.64 gram olur. Birinci hücrenin katodunda yani alüminyum 0,18 gram toplanacaktır. İkinci hücrenin katodunda ise yani bakır toplanacak ve o da 0.64 gram olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. Bir elektrokimyasal pilin ürettiği gerilimden daha fazla gerilim üretebilen bir üreteç elektrokimyasal pile uygun şekilde bağlanırsa elektrokimyasal pildeki elektron akışı yönü tersine döner. Yukarıda verilen galvanik hücrede çinko elektrodunun olduğu tarafa eksi ucu gelen bir üreteç bağlanıyor. Üreticinin gerilimi 1.20 volt olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Biz ilk etapta pil gerilimini bulalım. Bu pil geriliminin voltunu belirledikten sonra üreticinin gerilimini ile bunu bir kıyaslayalım. Şimdi yükseltgenme potansiyeli büyük olan elektrot anottur. Bize indirgenmeler verilmiş. Bunları ters çevirirsek yükseltgenmelere ulaşacağız. Bu da eksi 0.34 volt olur. Kim büyük? Çinko. O halde burası anottur. Şurası ise katottur. Anotta yükseltgenme olacak. Çinko yükseltgenecek. Zn2 artı olarak iki elektron dış devrede anottan katoda gidecek. Katot elektronun üzerine gelecek ve çözeltideki katyonlar bunları alıp indirgenecek. Ne oldu? Çinko yükseltgendi. 0.76 voltluk bir gerilim üretti. Bakır 2 artılar indirgendi. İndirgenme tepkimesi burada. Bu da 0.34 volt. Toplarsak pil gerilimi 1.10 volt olur. Ama biz daha fazla bir gerilim veriyoruz üreteçle. Demek ki bizim pil gerilimini yenme durumumuz var. Yani pili ters çalıştırmak için yeterli bir enerji var. Ama üreteç uygun şekilde bağlanmalı. Ne diyor? Üreticinin eksi ucu çinkoya gelecek. O zaman eksi burada, artı burada. Peki bu buradan içeri elektron göndermeye çalışacak. Çinko da buradan vermeye çalışacak. Kim galip gelir? 1.20 1.10'u geçer. O zaman pili ters çalıştırma işlemi başlamış olur. Bu durumda artık bu anot değil katot olur. Çünkü elektronlar buradan içeriye gelmeye başlar. Burası da anot olacaktır.
Peki zamanla çinko elektrodun kütlesi azalır. Evet, ilk etapta azalıyordu ama artık elektronlar buradan içeriye gireceği için çözeltideki çinkolar buna yapışmaya başlayacak. O zaman bu çinko elektrodun kütlesi artacak, azalmayacak. Tuz köprüsündeki anyonlar bakır elektrodun bulunduğu kaba göç eder. Anyonlar anota, katyonlar katoda gider. Artık anot burası. O zaman anyonlar bakır elektrodun bulunduğu kaba göç eder ifadesi doğru olur. Akım yönü dış devrede çinko elektrottan bakır elektroda doğrudur. Bakın elektronların yönü bakırdan çinkoya doğru oldu. Çünkü üreticinin eksi ucu burası. Yani elektronlar buradan içeriye girecek, bu yönlüdür. Akım da bunun tersi olacağı için akım da çinkodan bakıra doğru olmuş olacaktır. O halde bu da doğrudur. Cevabımız ne çıkar arkadaşlar? D çıkar. Katodik korunma yönteminde kullanılan kurban elektrot için ifadelerinden hangileri doğrudur? Katodik korumayı bir hatırlayalım isterseniz. Katodik koruma yönteminde bir borumuz var. Biz bu boruyu paslanmadan koruyacağız. Bu boruya daha aktif, bu boruda meydana getiren metalden daha aktif bir metali bağlıyoruz böyle. Şimdi oksijen gelip borudan elektron almak isteyecek. Boruyu yükseltecek ve paslandıracak. Ama buradaki metal borudan daha aktif olduğu için bu elektronlarını gönderecek. Borunun üzerinde bu metalin gönderdiği elektronlar gezinecek. Oksijen bu elektronları alacak. Borudan, yani boruyu meydana getiren metalden elektron alamayacak. Böylece boru paslanmayacak. Örneğin boru demirden olmuş olsun. Demirden daha aktif bir metal magnezyum bağlayalım buraya da. Magnezyum burada yükseltgenecek. Magnezyum 2 artıya dönüşecek. Gönderdiği elektronlar borunun üzerinde gezinecekler. Oksijen bunları alacak ve demir paslanmayacak. Ama bu işlemin bu şekilde çalışabilmesi için illaki magnezyumun demirden aktif olması lazım. Yani kurban ettiğimiz elektrot koruyacağımız metalden daha aktif olmalı. Peki <clears throat> yükseltgenme gerçekleştiği için buradan elektronlar karşı tarafa gidiyor. Yükseltgenme gerçekleştiğinden dolayı bu elektrot anot görevindedir. O halde doğrudur. Koruyacağı metalden daha aktiftir. Bunu söyledik. Kullanım alanlarından biri LPG tanklarının korozyondan korunmasıdır. Evet, LPG tankları arkadaşlar korozyondan korunmak için özellikle büyük yapılar, genel bir şey söyleyeyim. Büyük yapıların korozyondan korunmasında gemilerde, köprülerde de bu kullanılır. Bu kurban elektrot yöntemi, katodik korunma yöntemi kullanılır arkadaşlar. O yüzden LPG tanklarının korunmasında da, korozyondan korunmasında da bu yöntem yaygın olarak kullanılır. Cevabımız E olur.